Bonjour! Aujourd'hui, nous apprenons les nombres. Bugün sayıları öğreniyoruz. Hadi başlayalım. Sıfır, zéro, bir, un, iki, deux, üç, trois, dört, quatre, beş, cinq, altı, six, yedi, sept, sekiz, huit. Her zamanki gibi burada da H harfini görmezden geliyoruz. Huit, dokuz, neuf, on, dix, on bir, onze, on iki, douze, on üç, treize, on dört, quatorze, on beş, quinze, on altı, seize, on yedi, dix-sept, on sekiz, dix-huit, on dokuz, dix-neuf, yirmi, vingt, yirmi bir, vingt et un, vingt et un, yirmi iki, vingt-deux, yirmi üç, vingt-trois, yirmi dört, vingt-quatre, yirmi beş, vingt-cinq, yirmi altı, vingt-six, yirmi yedi, vingt-sept, yirmi sekiz, vingt-huit, yirmi dokuz, vingt-neuf, otuz, trente, otuz bir, trente et un, otuz iki, trente-deux, otuz üç, trente-trois, otuz dört, trente-quatre, otuz beş, trente-cinq, otuz altı, trente-six, otuz yedi, trente-sept, otuz sekiz, trente-huit, otuz dokuz, trente-neuf, kırk, quarante, kırk bir, quarante et un, kırk iki, quarante-deux, kırk üç, quarante-trois, kırk dört, quarante-quatre, kırk beş, quarante-cinq, kırk altı, quarante-six, kırk yedi, quarante-sept, kırk sekiz, quarante-huit, kırk dokuz, quarante-neuf, elli, cinquante, elli bir, cinquante et un, elli iki, cinquante-deux, elli üç, cinquante-trois, elli dört, cinquante-quatre, elli beş, Cinquante-cinq, elli altı, cinquante-six, elli yedi, cinquante-sept, elli sekiz, cinquante-huit, elli dokuz, cinquante-neuf, altmış, soixante, altmış bir, soixante et un, altmış iki, soixante-deux, altmış üç, soixante-trois, altmış dört, soixante-quatre, altmış beş, soixante-cinq, altmış altı, soixante-six, altmış yedi, soixante-sept, altmış sekiz, soixante-huit, altmış dokuz, soixante-neuf. yetmişe geldiğimizde ve yetmişten sonrasında biraz matematik işlemleri yapmaya başlıyoruz. Ne alaka diye sorabilirsiniz ama maalesef sayı kurallarında böyle bir şey var. Birden altmışa kadar hep on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış derken bunların hep kendi isimleri vardı. Ama yetmişe geldiğimizde toplama işlemi yapıyoruz. Nasıl yani derseniz şu şekilde oluyor. yetmiş, soixante-dix yani altmış artı on. Direkt yetmiş demiyoruz da altmış on diyoruz. Bunun bir sebebi yok. Sadece dilin kuralı gereği böyle dememiz gerekiyor. yetmiş birden devam edelim. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç derken de yine toplama işlemi yapmaya devam ediyoruz. Yani yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç demiyoruz da altmış on bir, altmış on iki, altmış on üç diye devam ediyoruz. yetmiş bir, soixante et onze, yetmiş iki, soixante-douze, yetmiş üç, soixante-treize, yetmiş dört, soixante-quatorze, yetmiş beş, soixante-quinze, yetmiş altı, soixante-seize, yetmiş yedi, soixante-dix-sept, yetmiş sekiz, soixante-dix-huit, yetmiş dokuz, soixante-dix-neuf. seksen derken de dört çarpı yirmi gibi düşünebiliriz. dört yirmi diyoruz. Yani seksen, quatre-vingts. Ve yazarken de yirmi yazarken vingt yazdığımız gibi yazmıyoruz. Yanına bir S getiriyoruz. seksen bir demeden önce dikkat ettiyseniz önceki yirmi bir, elli bir, yetmiş bir derken hep sayı söyleyip sonra e un diyorduk. seksen bir derken ve doksan bir diyeceğimiz zaman artık bunu kullanmıyoruz. Direkt şöyle diyoruz. Quatre-vingt-un. Quatre-vingt-un.
Burada da seksen bir, seksen iki, seksen üç diye giderken şöyle bir işlem yapıyoruz. seksen için dört yirmi demiştik. Burada da dört yirmi bir, dört yirmi iki diye gidiyoruz. seksen birden devam edelim. seksen bir, quatre-vingt-un. seksen iki, quatre-vingt-deux. seksen üç, quatre-vingt-trois. seksen dört, quatre-vingt-quatre. seksen beş, quatre-vingt-cinq. seksen altı, quatre-vingt-six. seksen yedi, quatre-vingt-sept. seksen sekiz, quatre-vingt-huit. seksen dokuz, quatre-vingt-neuf. doksan derken dört çarpı yirmi artı on. Yani dört, yirmi, on diyeceğiz. doksan, quatre-vingt-dix. doksan bir, doksan iki, doksan üç diye giderken de şöyle diyoruz. dört, yirmi, on bir, dört, yirmi, on iki gibi sayıyoruz. doksan bir, quatre-vingt-onze. doksan iki, quatre-vingt-douze. doksan üç, quatre-vingt-treize. doksan dört, quatre-vingt-quatorze. doksan beş, quatre-vingt-quinze. doksan altı, quatre-vingt-seize. doksan yedi, quatre-vingt-dix-sept. doksan sekiz, quatre-vingt-dix-huit. doksan dokuz, quatre-vingt-dix-neuf. yüz, cent. İşte artık yüze kadar nasıl sayılır biliyorsunuz. İlk başta biraz kafa karıştırıcı olabilir. Ama tekrar ettikçe ve mantığını oturttukça daha iyi hale geleceksiniz ve artık çok da zorlanmayacaksınız. Peki yüzden sonra nasıl sayıyoruz? yüz bir, yüz iki nasıl diyoruz? Veya iki yüz, üç yüz, bin, on bin, yüz bin, bir milyon nasıl diyoruz? yüz bir, cent un, yüz iki, cent deux, iki yüz, deux cents, üç yüz, trois cents, üç yüz bir, trois cent un, bin, mille, on bin, dix mille, yüz bin, cent mille, Bir milyon, un million. Artık sadece yüze kadar saymayı değil, bir milyona kadar saymayı biliyorsunuz. Dersimizi bitirmeden önce bir dipnot belirtmek istiyorum. Belçika Fransızcası ve İsviçre Fransızcasında farklılıklar olabiliyor sayılarla ilgili. Biz Fransa Fransızcası öğreniyoruz. Bu yüzden bu video Fransa Fransızcasını içermektedir. Dipnotumuzu da verdiğimize göre o zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. À bientôt!